Süper Kupa finalinin yemeğinde oturuyorlar. Galatasaray Süper Kupa finalinin bir tanesi finalistinin. Real Madrid bir tanesi.
Real Madrid.
Oturuyor Faruk Başkan. Zidane'ı çağırın gelsin diyor. O zaman Zidane'ı şimdi Messi falan herhalde.
Tabii.
Ha bak bahsettiğim yıl iki bin bir. Zidane geliyor abi masasına başkanın. Oturuyorlar. Galatasaray'a gelir misin? Bizi de Hacı bırakıyor seni ya. Ondan sonra seni düşünüyorum diyor. Neden olmasın diyor Zidane. Alp Yalman doksan üçte Manchester tribününde. Bobby Charlton geliyor. Çok tebrik ederim diyor. üç üçlük maçtan sonra. Bizi bu kadar zorlayacağınızı hiç beklemiyorduk. Ummadık taş baş yarar diyor. Asıl biz sizi tebrik ederiz. Sizin bizi bu kadar zorlayacağınızı beklemiyorduk diyor Alp Yalman. yüz milyon dolar borçlandı Galatasaray. yüz milyon dolar. Şimdi müzesine git. iki tane Avrupa Kupası var. Paha biçilmez yani. Şey Ünal Bey tamam batırdı. İki tane çeyrek finalde çeyrek final. Bu ülkede Avrupa diyemiyorduk. Avrupa Avrupa'da duyu sesi. Bak artık o tezahüratları yapmıyoruz. O zamanlar yapılırken yarı final gördü. Bu adamlar Galatasaray'ın parasını yere attı diye Avrupa Gol Kralı'nı gönderdiler abi. Dolayısıyla bu vizyonlardan sen ya stoperde bulamadık Şeju geri mi gelse acaba? Riekerink falan gelirsen ekonomik olarak ne kadar doğru yönetirsen yönet olmuyor abi. Beşiktaş'ın Fenerbahçe karşısında şansının tuttuğunu, şansının her zaman daha yüksek olduğunu anlatan işler anlatacağım şimdi. Sayıyorum. Wilson diye bir adam aldı Beşiktaş. Siz hatırlamazsınız. Bir maçta gol attı Fener'e karşı. Bir tane gol attı adam. Bir tane Fener'e.
Wilson.
Kafayla attı o da. Sonra gitti kafası keldi böyle kelini öptürdü. Ramon Motta hayatında bir tane gol attı Fener'e attı. Mustafa Doğan tarihinde golü yok. Beşiktaş'ta Fener'e attı. Koray Avcı kovuluyordu. dört üç Ercan. O, o sene kovuyorlardı. Nartallo siz gene hatırlamazsınız.
Petrol Ofisi'ne gitti sonra.
Nartallo'nun Fener'e iki golü var abi. Tamam mı?
Ve bir tanesi saçma
Dünyanın en kötü son vuruşu.
İki tane golü var.
sapan bir vuruşla.
İkisi de kafayla.
Bir Orhan iki.
Tarihin en kötü santraforlarından bir tanesinin Fener'e iki golü var. Yani Beşiktaş'ta oynayıp da Fener'e karşı bir şey yapmaya adam zordu.
Bir şey söyleyeceğim. Aynısı Galatasaray
Veli, Veli asist kralı oluyordu o maçta. Meireles attırdı. Asist yaptı. Ya maça damga vurdu. Yavuç sekiz yüz elli dedi. Ben Yavuç dedim ki bak sana tamam Yavuç sen menajer dedim ki sen bir çık. Yavuç dedim ki sana sekiz yüz elli değil ama dokuz yüz vereceğim. Oo Yavuç uçtu.
falan.
Bir şartım var. Bu benim tanıdığım bir menajer var. Onunla çalışacaksın. Bunu kov, onu al. Yavuç tamam baba dedi. O menajerle çalıştı. Yalnız diyeceğim bak sana bir şey söyleyeceğim.
Sana dokuz yüz değil.
Sen, ben senin hesaba bir üç yüz elli yatırayım.
Rica edeceğim sen de dört yüz elli virman yap.
Ha sen karışma. Sen karışma. Biz menajerle gerisini hallederiz. Taklacıyı çağırdım. Tamam mı?
Senin taklacı.
Sen varsın mutlaka şahit çünkü yani.
Tabii.
Mutlaka bir tane şahit olması lazım. Taklacıya dedim ki bak bir üç yüz elli yatıracağız. Bunun hakkı dokuz yüz. Bu dokuz yüzü vereceğim bir. Sana da bir üç yüz elliden yüz otuz bin yüzde beşte menajerlik payı olsa altı yüz altmış beş bin euro da ayrıca kulüpten vereceğim.
Resmisini vereceğim.
Resmi olarak. Tamam mı? yetmiş beş bin euro kulüpten göndereceğim. Buna bir üç yüz elli, yetmiş beş de sana.
Temiz.
Tamam.
Tabii.
Bir dört yüz elli var orada. Bir kuzu var.
Bu dört yüz elli bin fazla var. Bundan da bir elli bin lira indirsen tırnak yap.
dört yüz bende kalacak.
Bu dört yüzü bu abimizin hesabına geçir.
At cebe.
Çünkü bana bir şey olmaz.
Temiz diyorsun dört yüz bin lira.
Yarın bana ibra ederler etmezler. Ben seni atarım, istifa edersin, kovarım.
Tabii.
Anladın? dört yüzü bunun hesabına geçir. Tamam mı? Tamam dedi taklacı. Taklacı ya menajer. Menajer gitti.
Yani olayı o.
Sana dedim ki Erbo bak dört yüz gelecek. yüz ellisi senin helalinden, iki yüz elliyi biliyorsun yengenin hesabını.
Falan.
Kulüpler böyle soyuluyor abi. Barcelona beş, Real Madrid sıfır. İlk senesi Real Madrid'in başında basın toplantısı Mourinho. Adam ne dedi biliyor musun? Öyle bir geldi. Üretimi tamamlanmış bir takıma karşı üretim aşamasındaki bir takımın maçı. Elimden gelse yarın maç oynarım dedi. beş yiyen hoca böyle konuşur abi. Alex Ferguson diyor ki kitabında Beckham oraya diyor Los Angeles Galaxy'ye sonradan Hollywood'a zıplarım diye gitti.
Tabii.
Ama istediği olmadı diyor. Ee, onun daha yirmi üç bak yirmi üç yaşında diyor başladı diyor futboldan <laughs> başka şeyler düşünmeye daha yirmi üç yaşındayken başlamıştı diyor.
Onu da Victoria gönderdi. Kim düşündürüyor? Victoria.
Ya artık bilmiyorum.
Spice Girls'ten Victoria.
Ama diyor böyle bak böyle ben hayatımda iki tane futbolcu tanırım diyor. Bak Alex Ferguson. Hayatımda iki futbolcu tan- tanırım.
Bir de hakem.
Bu iki futbolcunun bir tanesi Beckham. Bunun kadar dayanıklılığı yüksek. Çalışmayı seven, kendini geliştiren, olağanüstü bir futbolcu daha yoktu diyor. Sakatlanmaz, idman kaçırmaz, çalışmayı sever. Ya senin şuran kötü bak burayı geliştir dersin, onu dikkate alır. O konuda saatlerce çalışır. Böyle hırslı bir adam hiç görmedim diyor. İki tane tanıdım bütün futbol hayatım boyunca.
Öbürü de Ronaldo'dur.
Biri Beckham, biri Beckham, öbürü de Ronaldo. Utanıp yerin dibine girmen lazım ya. Söyleyecek lafım yok. İstifa edeceksin kardeşim. İstifa edeceksin. Yapıştınız Fener'in yakasına. Bırakın gidin ya. Pılınızı pırtınızı toplayın gidin abi. Sizin vasatlığınıza teslim olmak zorunda değiliz. Biz çok daha büyüğünü istiyoruz. Bunu söylemek de hakkımız. Fenerbahçe Başakşehir maçında bir korner dönüşünde Ömer Ali bir gol attı. bir sıfır öne geçti Başakşehir. Bir daha korner attı Fenerbahçe. Gene atak yedi. Bu sefer atamadılar golü ama başkan da tribünden her korner dönüşü atak yiyoruz dikkat edin filan de. O sırada Volkan Demirel dönüyor. Bir şeyler anlatmaya çalışırken Emre diyor ki sen dön önüne ne anlatıyorsun diyor. Başkan sen müdür sakin ol diyor. Dön önüne diyor. Sonra maç iki bir bitti biliyorsun. O gün koptu bunların ilişkisi yani. Kibire ve egoya kurban edildi o Emre. Ama bak Galatasaray'ı diğer camialardan ayıran benim yarıda kaldığım, yarıda kaldığım şu.
O, o tezine katılıyorum ben senin.
Bak diğer bütün camialardan ayıran şu abi.
Hangisi?
Böyle şampiyonluk potasına girdi mi? Varsa bir ümit, oraya doğru gidiyorsa yol, yirmi ikinci yirmi üçüncü haftadan sonra o çeteler bir birleşiyor.
Işığı görüyorlar diyorsun.
Şimdi bunun çete dediği var yani, yani tırnak içinde söylüyorum.
Tabii.
Hayır gruplar.
Gruplar.
Gruplar diyelim.
Ya bir birleşiyorlar var ya, onlar böyle otuz dördüncü haftaya kadar can ciğer kuzu sarması oluyor.
Çete lafı da iyi bir laf değil yani.
Bu çok önemli bir özellik, camia özelliği. Bak bunu takdir etmek bu... lazım. Diyor ya çocuklar Galatasaraylı oluyor. Yani doksan altı iki binde de çocuklar Galatasaraylı oldu. O çocuklar büyüdü şimdi. doksanlı çocukların hepsi bir yerde. Yani doksanlı yıllarda Galatasaraylı olanlar doksan, doksan yılında doğan bir çocuk on yaşında Avrupa şampiyonluğu gördü. Ve Galatasaraylı oldu. Tamam. O çocuk bugün kaç yaşında?
otuz beş.
otuz beş yaşında. Bir yerde çalışıyor adam. Bir yerde C E O, bir yerde C E O yardımcısı, bir yerde müdür, bir yerde bilmem ne. Biz o günlerde bunu yazıyorduk biz. Kardeşiniz o zaman yazıyordu bunları. Ali Bey, Aziz Bey bunları gör diyordu. Avrupa önemli değil deme diyordu. O zaman Almanya'da üçüncü kuşaktan bir çocuk Galatasaraylı oldu. Bugün beş, onun çocuğu beşinci kuşak artık Türkçe bilmiyor. Türkçe konuşmuyorlar. Onlar hepsi Galatasaraylı abi. Şimdi o çocuk yarın bir yerde bir şirkette müdür olur. Bir şirkette sponsorluğa bakan biri olur. Almanya'da olur. Ne demek istediğimi anladın mı? Avrupa başarısıdır abi. Arda Turan'a hayırlı olsun.
Söylemek ister misin abi?
Kendisini tebrik ediyoruz. Sordum Shakhtar Donetsk mi istedi diye sadece Galatasaray yazısının kaldırılmasını. Hayır.
Ee, onlar istememişler. Gündem bile olmamış. Arda bir süredir kaldırmak istiyormuş. Okan Can Yantır kendisinin ee, nasıl diyeyim, imaj danışmanı diyeyim. O en doğru zamanı bekleyip yapalım demiş. Yapmış işte, bu da Eyüpspor'un hani aslında olmayan bir camianın ona gösterilen saygıyla Shakhtar'a gösterilen saygının olduğu. Ya zaten bu olacak şey değildi. Baştan yanlıştı yani. Baştan yanlıştı. Bu soruyu kendisine sordurtmuştum. Bizim için herhangi bir takım değil falan yani. Yani bunlar boş işlerdi.